11. kelime ve ileyhil masir. Yani ticaret ve memuriyet için mühim vazifelerle bu dar imtihan olan dünyaya gönderen insanlar ticaretlerini yapıp vazifelerini bitirip ve hizmetlerini itmam ettikten sonra yine onları gönderen Hâlık-ı Zülcelâllerine dönecekler ve Mevlâ-yı Kerîmlerine kavuşacaklar. Yani bu dar-ı faniden gidip dar-ı bakide huzuru kibriyaya müşerref olacaklar. Yani esbab dağdasından ve vesaitin karanlık perdelerinden kurtulup Rabbi Rahimlerine makar-ı saltanat-ı ebedisinde perdesiz kavuşacaklar. Doğrudan doğruya herkes kendi Halık'ı ve mabudu ve Rabbi ve Seyyidi ve Maliki kim olduğunu bilecek ve bulacaklar. İşte şu kelime bütün müjdelerin fevkinde şöyle müjde eder ve der ki: Ey insan! Bilir misin nereye gidiyorsun ve nereye sevk olunuyorsun? 32. sözün ahirinde denildiği gibi, dünyanın 1000 sene mesudane hayatı bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat rüyeti cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe-i huzuruna gidiyorsun. Müptela ve meftun ve müştak olduğunuz mecazi mahbublarda ve bütün mevcudat-ı dünyeviyedeki hüsün ve cemal, onun cilve-i cemalinin ve hüsnü esmasının bir nevi gölgesi ve bütün cennet, bütün letafetiyle bir cilve-i rahmeti ve bütün iştiyaklar ve muhabbetler ve incizaplar ve cazibeler bir lemai muhabbeti olan bir mabudu lemyezelin, bir mahbubu layezalin daire-i huzuruna gidiyorsunuz ve ziyafetgâh ebedisi olan cennete çağrılıyorsunuz. Öyleyse kabir kapısına ağlayarak değil, gülerek giriniz. Hem şu kelime şöyle müjde veriyor, diyor ki, ey insan! Fenaya, ademe, hiçliğe, zulümata, nisyana, çürümeye, dağılmaya ve kesrette boğulmaya gittiğinizi tevehhüm edip düşünmeyiniz. Siz fenaya değil, bekaya gidiyorsunuz. Adem'e değil, vücudu daimiye sevk olunuyorsunuz. Zulümata değil, alemi nura giriyorsunuz. Sahip ve malik hakikinin tarafına gidiyorsunuz. Ve Sultan-ı Ezeli'nin payitahtına dönüyorsunuz. Kesrette boğulmaya değil, vahdet dairesinde teneffüs edeceksiniz. Firaka değil, visale müteveccihsiniz. Aziz kardeşim, 20. mektubu baştan sona okumak, kelime-i tevhidin nasıl bir külli hakikat olduğunu anlamaya ve insanın imanında bir bütünlük kazanmasına vesile olur. Orada, tevhidin insan ruhuna verdiği sükûnet, alemlerde tecelli eden birliğin delilleri, İsmi Azam noktasında tevhidin nuruyla kalbin tatmini çok güzel şekilde beyan ediliyor. Sen de bu okumalarla beraber kelime-i tevhidi yalnız bir söz değil, bütün hayatı kuşatan bir hakikat olarak görürsün. Sevgili kardeşim, iman ve Kur'an hakikatlerini birlikte keşfetmek, kalbimizde derin bir huzur ve ümit oluşturmak için kanala abone olmayı düşünebilir misin?